Allah'ım, Allah'ım, gazabına uğramaktan, öfkene müstahak olmaktan, karanlıkları aydınlatan ilahi nuruna sığınırız. Razı oluncaya kadar sana tevbe ve niyazda bulunuyoruz. Güç de senin, kuvvet de senindir şüphesiz. Sevip razı olduğun şeylere muvaffak eyle bizi. Günlerden cumanın rüzgarı eser ilahi, aşkınla yanmak arzusuyla yanan bu yüreklerde. Bugün cumadır ve bizler biliriz ki dua kapıları ebedi açıktır. Gaflette olup dua kapılarına sırtını dönenlerden eyleme ya Rab. Sana sırtını dönme gafletinde bulunanları affet. Razı oldukların hatrına razı ol bizden. Biz inandık ve yalnız sana güvendik. Cumalar hürmetine affet Allah'ım. Amin. Cumanız mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun.